Evet arkadaşlar, REYİZONUN Güncelerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebek maması tadacağım arkadaşlar. Bakalım bebeklere verilen mamalar ne kadar lezzetli, ne kadar şey. Bu benim için bir ilk. Daha önce birçok kişi tatmış olabilir. Ama ben ilk kez tadacağım için bu videoyu çekmek istedim. Önce bir su içelim, hava çok sıcak. Şimdi başlayalım. Çilekli yoğurt. C vitamini kaynağıymış. Ne diyor bu? sekizinci aydan itibaren veriliyormuş arkadaşlar bebeklere. Ve açı açtım. Şimdi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Hmm. Güzel. Bu. Bak bunu tuttum. Bunu yiyebilirim. Zaten hepsini yiyeceğim arkadaşlar. Şimdi karışık meyveli yulaflıymış. altıncı aydan itibaren. İçinde neler varmış? Elma püresi, muz püresi, havuç püresi, üzüm suyu falan filan. Mango varmış, yulaf ezmesi. Hadi bakalım. Bakalım tadı nasılmış? Allah Allah. Hmm. Yulafın tadı geliyor. Yulaf yoğun bir tat. Fena değil. Ama bu daha güzel. Şimdi muzlu mandalinalı armutluymuş. Vay arkadaş. Muz var. Mandalina, armutlu. Bu da ekşi bir şeydir. Tahminen. Lan bunların kokusu, rengi de hepsi de aynı gibi ya. Hmm. Bu da harika. Şimdiye kadar tattığımın en güzeli bu. Şunu şöyle muzlu mandalinalı armutlu altıncı aydan itibaren veriliyormuş arkadaşlar. Şunu şöyle bir ayırayım. Şunu tattık. Şu üç kaldı. Şeftalili muzlu. Oo. İyi bir şey. Bu da altıncı aydan itibaren arkadaşlar. Pek az önce tattığımdan farkı olacağını sanmıyorum. Bu da güzel. Ama bunların hepsi güzel ya. Tadıyorlar. Hani bazıları yok beğenmiyor, yok iğrenç diyor. Ben şu ana kadar gayet sevdim. Ve bundan sonra yiyebilirim. Bu neymiş? Armutlu şeftalili ananaslı. Bu da altıncı aydan itibaren veriliyor. Bakayım şuna. Bu da güzel.
Hmm. Şimdi gelelim muzlu yoğurtlu. Bunun da fena çıkacağını sa- sanmıyorum. Lan ben niye? Heh, tamam açtık. Şimdi lan bu da güzel ya. Bunların hepsi arkadaşlar on numara. Bu neymiş? Bu da altıncı aydan itibaren veriliyormuş. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar bunların hepsi harika. Yani zevk için canınız tatlı istediğinde alabilirsiniz. Bunların fiyatı bir doksana aldım arkadaşlar ben marketten. Hem ucuz hem insanın içini ferahlatıyor. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki combo zamanı. Hepsini karıştırıp yiyeceğim. Şundan iki kaşık. Zaten bitti. Ya da hepsini mi yesem arkadaşlar? Neyse. Neymiş? Hepsini karıştırıyorum arkadaşlar. Muzlu ananaslı armutlu. Bu muzlu yoğurtlu. Muzlu yoğurttan iki kaşık. Zaten bunlar bitti, zaten yarıya indi. Daha sonra ben bunları acıktıkça atıştırmalık niyetine yiyeceğim. Şeftalili muzlu. Arkadaşlar hepsi yani bir tabak bebek maması yiyeceğim şu anda. Çilekli yoğurtlu. Oh, en şey de bu. Oh, süper olacak. Armutlu şeftali ananaslı. Bakın dolu dolu kaşık koyuyorum. Zaten bakın. Bitti. Birkaç kaşıklık. Gerçi hepsini de karıştırıp yiyebilirdim. Ve bu ne? Tahıllı bu. Karışık meyveli yulaflı. Bundan da iki kaşık şöyle kocaman. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün bebek mamalarını karıştırıyorum. Oo. Acaba nasıl bir tat olacak? Ben kötü bir şey olacağını sanmıyorum. Gerçi biraz midemi bozabilir. Bundan sonra canım tatlı istediğinde almayı düşünüyorum. Hafif bir tatlı. Hem de dolaptan çıktığı zaman muz gibi. Hadi bakalım. Hmm. Güzel. Şeyler baskın çıkmış. Yulaf tadı, şeftali, muz. Aldığım tatlar bunlar arkadaşlar. Hmm. Bunu bitirmek istiyorum izninizle. Hmm. Ulan kaç kaşıkla bitireceğimi saymadım. Siz sayın. Ben şimdi kalan şeyi sayacağım. Çok güzel, harika. Siz kaşıkları sayın arkadaşlar. Kaç kaşıkla bitiyor?
Ben bu bebek mamasını beğenmeyenleri anlamıyorum. Artık ne hmm, sallıyorlarsa. Hmm. Hop. Hmm. Neredeyse tabağa dayayacağım. Hmm. Hmm. Vallahi tabağa bile yaladım arkadaşlar. Çok lezzetliymiş. İşte dediğim gibi, işte gördüğünüz gibi bebek mamasını bitirdim. Altı çeşit bebek mamasını tattım. Teker teker ayrıyeten hepsini karıştırdım. Combo yaptım. İğrenç bir tat yok arkadaşlar. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. İşte rahatlıkla işte bebeklerinize, kardeşlerinize verebilirsiniz. Evet, hediye olarak da şöyle bir paket halinde hepsini birleştirip yeni doğmuş değil de zaten dediğim gibi altı ay ve sekiz ay arası bunlar. Yulaflısı sekiz ay. Ben merak ettim. Bir dakika pardon. Şu yoğurt sekiz aymış. altı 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 altı. Şu çilekli yoğurtlu hariç arkadaşlar. Şunların hepsi altı ay itibaren. Bu sekizinci ayda itibaren ne bileyim altı aylık bir tanıdığınız vesaire varsa böyle hediye olarak verebilirsiniz. Gayet güzel, faydalı bir hediye olur. Beslenme açısından. Hani ne alacağım diye düşünüyorsanız bebeğe en iyi katkı bu vardır arkadaşlar. Bence. Like, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.